Evet, merhaba. <laughs> Biraz ani bir giriş olacak ama bugün sıfır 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 iki beş Mayıs'a altı Mayıs'a bağlayan gece Hıdırellez hakkında konuşacağım biraz. Yani ben tam olarak niçin oldu yani tek bildiğim şey baharın gelişini kutlamamız. Yani Türklerde olan bir şey bu. Ve ben de buna inanıyorum. Hani iyi dileklerimizin yerine getirildiği ve hani ağaca bir şeyler astığımız tarzda bir bayram gibi bir şey hani Türklerde. <clears throat> Ben de geçen sene, geçen sene bu arada dokuz Mayıs'mış. O gün yaptığım ve hani camımın önüne koyduğum şeyde bir checklist yapmak istiyorum ama bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Onu yazacağım. Çok kötü çizdim kendimi. Bu arada ben çizip yapıyorum yanına. Hani koyuyorum bunu. Cildim düzeldi yazıyorum bu arada. Şu anda da çok kötü değil de şuradaki şeyler çok kötü ya. Vallahi. Ay çok çirkin çizdim kendime. Neyse. Ee, biraz onun checklistini yapacağım yani. Öyle bir video olacak. Öyle atayım. Ne olur ki yani en fazla. Şimdi ilk başta hani çok sağlıklıyım, vücudum iyi, fitim, göbeğim yok tarzı şeyler söylemişim ama yani burada tek gerçekleşen <laughs> hiçbiri. Yani sağlıklıyım. Hani Allah'a şükür. Tanrı'ya şükür. <laughs> Hiçbir şeyim yok ama göbeğim var. Fit değilim. İstediğimi giyemiyorum hala ama mutluyum yani. Voleybol oynamıyorum artık. Yani eskiden kursa gidiyordum. Ama bu zamanlar oynadım. Mesela bunu yaptıktan sonra ben uzunca bir süre voleybola çok güzel devam ettim. Hatta liglere çıkacaktık. As takımda olacaktım ama olmadı yani. Sonra netlerim arttı tarzı bir <laughs> şey var. Bu da gerçekleşmiyor. Of, hep gerçekleşmeyenlerden bahsediyorum da mesela ben Portekiz'e gideceğimi bilmiyordum mesela bunu yapacağım zaman. Yaptığım zaman yani. Ee, ve hani Portekiz'de o kadar eğlendim ki hani Portekiz'e gittik, Portekiz'de eğlendim tarzı şeyler yazdım buraya ve hepsi çok oldu yani bildiğiniz. Sonradan kütüphaneye gidiyorum, en çok gerçekleşen bu. Hani niye bunu yazıyorsun ki mesela? Kütüphaneye gidiyorum Rümeysa ile yazmışım. O kadar çok gittik ki bizim buradaki kütüphaneye. Çok sıkıldım her şeyden artık. Ee, sonra yeni telefonlar aldık demişim. <laughs> Aldık. Benim iPhone'um var şu an çektiğim. iPhone yedi. İkinci el. Ee, kötü yani mikrofonu bozuk ama telefonlar aldık mı? Yeni telefonlar aldık mı? Ece de aldı iPhone on dört. Hani <laughs> gayet de olmuş. Kendi odam yok hala. Hala Arif'le aynı odada çalışıyorum. Arif'le aynı odada yatıyorum. Öyle. Cildim artık daha güzel. Evet, çok daha güzel cildim. Yani gerçekten yani Nazar değmesin. Lütfen nazar değdirmeyin ama güzel yani. Sonra bakayım başka. Resim çizmeye yeniden başladım. Başlamadım. Rabia ablamla tatile gidiyoruz diye bir şey yapmıştım ve bu zaman da benim buna haberim yoktu ve burada abi harita bile çizdim bak. Çok ciddiyim. Ee, hani Fethiye, İzmir'e gitmedik de Fethiye, Antalya, İzmir yazmışım hani. Fethiye ile Antalya'ya gittik. Fethiye'ye de gitmedik de hani Muğla'ya gittik. Fethiye'den de geçtik. Hani
Bu kadar gerçekleşmiş.
olması garip.
Sonra arkadaş grubu
Grubum asla dağılmadı. <laughs> Dağılmadı. Sonra ailemle aram iyi. Ailemle geçen sene aram daha iyi. Yani geçen seneye göre aram çok daha iyi. Yani geçen sene çok
Sonra ne var?
ya, ders çalışma azmine sahibim.
Ee, sonra
Sonra hani müzik grubumuz falan var demişim. Bunlar çok üst şeyler. Yani mesela Rümeysa'nın motoru oldu falan demişim. Yani ne motoru kanka? <laughs> Sonra daha çok kitap okuyorum. Daha çok film dizi izliyorum. Film dizi izliyorum. Yapmamam gereken bir şey ama yapıyorum. Ee, ama kitap okumuyorum hala ya. Ben buna çok üzülüyorum. Çünkü ben ortaokulda çok fazla kitap okuyordum gerçekten.
ee, neyse bak şimdi biraz
Biraz da bunun detaylarından bahsedeyim. Yani checklist, bak checklist hemen üstüne bir şey yapacağım. Böyle. Mavi stabilomuzu aldık. Sağlıklı değilim. Voleyboldan para kazanmıyorum. Ee, Rümeysa ile netlerimiz arttı. Rümeysa Y D T netini çok güzel arttırdı. Tebrik ederim onu buradan. Rümeysa kütüphaneye gidiyoruz. Daha çok film dizi izliyorumuzu şey yapacağım. Yeni telefonları aldık. <laughs> Kendi odam yok. Rümeysa sahilde sabahladık demişiz mesela. Hani biz Rümeysa'yla akşam dokuzdan önce hiç birlikte dışarı çıkmadık yani böyle kızlar falan. E, çok üst şeyler, anladın mı? Cildim artık daha güzel. Portekiz'de çok eğlendim. Resim çizmeye yeniden başlamadım ya. Ablamla tatile gittim.
Arkadaş grubum dağılmadı.
Olmadı. Çok mutluyuz.
Erkek
Ailemle aram çok iyi değil de iyi. Mesela bak kaç şey yapmışım hadi dokuza dört, yok dokuza değil. beşe dört yirmi şeyden herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gayet yeterli. Diğerleri de çok üst şeylerdi zaten. Öyle. Şimdi bunu anı kutuma koyacağım. Ve ben bunu şöyle yaptım. Hani ben bunu bu arada TikTok'tan gördüm yani. Niye kırmızı şeyle yazdın, niye resim çizdin falan demeyin bana. Ne istediğinizi yazıyorsunuz ve bu arada ben bu videoyu attığımda <laughs> geçmiş olacak da olsun. Bu direkt bu videoyu direkt çok ufak oynamalarla şey yapacağım. Atacağım. Şimdi
Ne istediğinizi e,
Şimdiki zaman haliyle hani mesela yapıyorum, ediyorum, şöyleyim, böyleyim şeklinde yazarak yanına resim çizdim ben kırmızı kalemle. Sonra bunu katladım abi şöyle. Şöyle yaptım, tamam mı? Şimdi yapacağım. E yine yazdım bu arada. Şöyle oldu bu. Bu seneki. Gözükür müsün? Yani bu seneki böyle. Ee, bunu da katlayacağım. Sonra ben bunları e, camımın yanına, yani hani amaç ağaçların açması, polen, güneş, rüzgar falan ya. Onun getirdiği bereketle e, bizim cüzdanlarımıza para doluyor. <laughs> Ha, bunu ne yaptım? Yani cüzdanımı da açık koydum orada. Yanına para da koydum. Hatta bu sefer euro koyacağım. Ee, şey, şey yapıyorsunuz. Camınızın önüne isterseniz gül ağacının altına da gömebilirsiniz. Benim gül ağacım olmadığı için öyle yapmadım. Katladım. Sonra cüzdanımın arasına koyup, cüzdanımı da açtım orada iyice. Arasına yerleştirdim. Sonra birkaç para, bozuk para, kağıt para koyun. Ben kağıt para uçar diye koymadım. Ee, o şekilde koyup bir gece bekledim. Sonra sabah da cüzdanımda taşıdım full. Ben bu kağıdı geçen yıl boyunca cüzdanımda taşıdım. Hatta birkaç kez birkaç kişiye okuttum bunu. Yapmamam gerekiyordu ama yaptım. O şekilde siz de arkadaşlar yapın ve inanın. Hayatın neresinde olursanız olun, hani ne istiyorsanız ya bunu her zaman inanın. Çünkü hani inanmak başarmanın yarısı gerçekten. Hani e, tamam çalışmanız gerekiyor bunun için. Ama ya mesela ben Portekiz'e sadece inanarak gitmedim. Eylül beni çok fazla gazladı bu konuda. E, çünkü mesela ben burada Eylül'e çok teşekkür ediyorum. Eylül olmasa ben Portekiz'e gidemezdim. E, o şekilde. Hayatınızın her evresinde <laughs> hani inanmaya devam edin arkadaşlar. Yani güzel günler gelecek. <laughs> O şekilde ben yatacağım. Birazdan fizik çalışacağım. Sonra yatacağım gibi duruyor. O şekilde kendinize dikkat edin. Yani bu videoyu izler misiniz bilmiyorum ama Hıdrellez'e inanıyorum ben ve bunun hakkında birkaç şey konuşmak istedim sizinle. O şekilde sonra bunu şey koyacağım. Camıma koyacağım. Ondan sonra da yatacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. İyi geceler.